Herkese merhaba, ben Gurbet. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mis gibi içi yumuşacık, dışı kıyır kıyır pastane poğaçası tarifim var. Evet arkadaşlar, bugün sizlere pastane poğaçası nasıl yapılır püf noktalarıyla paylaşacağım inşallah. Ee, siz de poğaçalarım kabarmıyor, e, sert kalıyor ve istediğim kıvamda olmuyor diyorsanız e, lütfen videomun sonuna kadar izleyip detaylara dikkat edin. Pastane poğaçası için gerekli malzemeler: iki yüz elli gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı yoğurt, üç yemek kaşığı şeker, iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı mahlep, bir paket yaş maya, iki tane yumurta, altı su bardağı un. Bu un markasına göre bir iki yemek kaşığı değişebilir. bir kase rendelenmiş kaşar peyniri. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. Karıştırma kabına şekeri alıp üzerine yaş mayamızı ufalayalım. Ilık sütümüzü döküp karıştıralım. Yoğurdumuzu ekleyelim. Bir paket oda sıcaklığında beklemiş tereyağını alalım. Ben bazen mikrodalgada çok az ısıtıp eritiyorum. Güzelce karıştıralım. Sıvı yağımızı ekleyelim. Tuz, mahlep. E, pastane poğaçasında mahlep çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. iki tane yumurta. E, bir yumurtanın sarısını üzeri için ayırıyorum. Her zaman olduğu gibi bir kapalı kaba alalım. Üzeri kabuk bağlamasın. Evet arkadaşlar, sıvı malzemelerimizi alıp karıştırdıktan sonra kaşık kaşık un döküp e, çırpalım. Koyu bir kıvama gelince e, çırpmayı bırakıp elimizde yoğuralım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Hamurumuzu yoğururken e, kenarlardan ortaya doğru yoğuralım. Ele yapışmayan bir hamur olunca yeterli. Dediğim gibi bu un markasına göre bir iki kaşık arttırıp veya azaltabilirsiniz. Arkadaşlar, poğaçalarınızın yumuşacık olması için mayalı hamurlarda her zaman hamurumuzu biraz cıvık tutalım.
Çünkü mayalı hamurda un kattıkça o daha çok sertleşiyor. Bakın kıvamı gayet güzel oldu. Kapağını kapatıp mayalandırıyoruz. Mayalama süresi ortama göre değişebiliyor. bir saat veya bir buçuk saat kadar. Evet, harika mayalandı. Bütün poğaçalarımda olduğu gibi pastane poğaçasında da önce parçalar koparıp, mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp bezeler yapıyorum. Hamurum bitinceye kadar hamurdan parçalar koparıp e, mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. E, dikkat ettiyseniz hamurum o kadar güzel mayalandı ki yumuşacık. Hamurdan direkt parçalar koparıp şekil vermiyorum. E, bu şekilde bezeleri ayırıp bekletince çok daha güzel oluyor. E, hem daha da pratik oluyor. Evet, bezelerimiz hazır. Şimdi şekil verelim. Hamurumuzu açıyoruz. Çay tabağı büyüklüğünde olması kafi arkadaşlar. Açtığımız hamurun içine bir tatlı kaşığı kadar e, kaşar peyniri koyup kenarlardan kapatıyoruz. Kapatırken dikkat etmeniz gereken şey, e, çok uçtan kapatmıyorum. Biraz ortaya doğru kapatıyorum. Bezelerimiz bitinceye kadar e, hamurumuza bu şekli verip fırın tepsisine alalım. Evet, bir yumurta sarısını üzeri için ayırmıştık. iki yemek kaşığı zeytinyağı döküp iyice karıştıralım yumurta sarımızı ve poğaçalarımızın üzerine sürelim. Yumurta sarısına zeytinyağı koyduğumuzda poğaçalarımızın üzeri çok güzel parlak oluyor. Genelde sorarlar ne kullanıyorsunuz? iki yemek kaşığı zeytinyağı yeterli. Ben bir tepsi poğaçamı çörek otu serpmek istedim. İkinci tepsimde yumurta sarısı sürdüm. Üzerine bir şey serpmedim. Çatalla şekil veriyorum. Tam pastane poğaçası şeklini alması için. Birkaç taneyi de sade bıraktım. on on beş dakika kadar tepsi mayası verip iki yüz yirmi derecelik fırında pişirelim. Evet, poğaçalarım pişti ve bakın yumuşacık, pamuk gibi oldular. Dışı çıtır, kıyır kıyır, içi ise yumuşacık, çok lezzetli oldu. Bu tarif kaçmaz diyorum ve gerçekten tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Videomu beğenip yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.